Bugünkü konumuz AK Parti iktidarının bırakın tutturmayı yakınından bile geçemediği iki bin yirmi üç hedefleri. Ve sanki iki bin yirmi üç hedeflerini gerçekleştirmişler gibi sıradaki sundukları iki bin elli üç hedefleri ve onun ilk on ekonomi arasına girme vizyonu ne kadar gerçekçi yakından bir bakalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü gurur yaşı olan iki bin yirmi üç yılındayız. Evet, bugün dünyanın ilk on büyük ekonomisiyiz. Kişi başı milli gelirimiz de Allah bin bereket versin yirmi beş bin doların üzerinde. Ben de bu cümleyi kurabilmeyi çok isterdim. Ancak yirmi bir yıldır ülkeyi yöneten AK Parti sanki iki bin yirmi üç hedeflerini yakalamış gibi dümeni şimdi de iki bin elli üç yılında kırmış. iki bin yirmi üç yılı geldi de geçiyor bile. dört ay sonra iki bin yirmi dört yılına giriyoruz. Ne demişlerdi bu iki bin yirmi üç yılı için?
iki bin yirmi üç yılında kişi başına düşen milli gelirimiz yirmi beş bin dolara çıkarmayı, dünyanın en büyük on ekonomisinden biri haline gelmeyi hedefliyoruz.
yirmi beş bin dolar milli geliri gören var mı aranızda? Bırakın yirmi beş bin doları. iki bin yirmi üçün ilk başında Bakan Nebati ne demişti? Bu yıl milli gelir kişi başı on iki bin dolar olacak. O gözlerinden ışık saçan bakandan bahsediyorum. on iki bin dolar olacak demişti.
Ne oldu? Bunların hiçbiri oldu mu?
Bugün dolar yirmi altı lira. Sene sonu tahmini otuz liranın üzerinde. Yani hesaplarsanız kişi başına milli gelir sekiz bin dolar civarına düşüyor. iki bin on yılının bile gerisine gelmişiz. Yani on üç yıl geriye gitmişiz biz. Sadece milli gelirden mi geriye gittik? Yok. Bugün bırakın dünyanın ilk on ekonomisi arasına girmeyi, ilk yirmi ekonomisi arasında bile değiliz biz. I M F tahminlerine göre bu sene yirmi üçüncü sıraya geriliyoruz. yirmi üçüncü sırada olmamız iktidar ve ortaklarına göre iki bin yirmi üç yılında olmamızın alameti farikası da olabilir. Yani öyle de söyleyebilirler. Beğenmedikleri o eski Türkiye yetmiş beş yaşına girerken bin dokuz yüz doksan yedide dünyanın ilk on altı ekonomisinden birisiydi. Bugün İran bile dünyanın on dördüncü büyük ekonomisi arasında yer alıyor. Yani AK Parti'nin ekonomistleri, iktisatçı mollalardan bile daha başarısız. Çünkü ülkeyi matematikle yönetmediler bunlar. Müteahhitlerle yönettiler. Ülkenin kaynaklarını betona gömdüler. Üretime hiç yüz çevirmediler. A V M'yi açmayı, beton kuleler dikmeyi de marifet saydılar. Gördüğünüz gibi ekonomideki iki bin yirmi üç hedefleri sadece kürsülerde kaldı. Şimdi ise iki bin yirmi üç olmadı, alın size iki bin elli üç verelim diyorlar. Tabii yerseniz.
Dünyanın en büyük on ekonomisinden biri haline gelme yolunda ilerleyen Türkiye için ne iki bin elli üç ne iki bin yetmiş bir artık birer hayal değil.
Akıllarınca otuz yıl sonrasına umut bağlayıp yedi ay sonraki yerel seçimler öncesi halkı tekrar kandırmaya çalışıyorlar. Hep diyorum ya size, iktidar dünyası gerçekten dünyadan çok farklı. Onların dünyasına göre bizler lale devrindeyiz. Ama gerçek öyle değil. Gerçek dünyada Türkiye lale soğanı devrinde yaşıyor.
Bu zihniyet iktidarda kaldığı sürece Türkiye hiçbir zaman dünyanın ilk on ekonomi arasına giremez. Girebilir mi sizce? Giremez. I M F, Dünya Bankası, O E C D, dünya çapındaki o kredi ve kalkınma kuruluşlarının hiçbir projeksiyonunda Türkiye dünyanın ilk on ekonomisinde geçtim ben, ilk on beş ekonomisinde bile gösterilmiyor. Yani ne iki bin elli yılında ne iki bin yetmiş yılında böyle bir şey yok. Kimse iktidarın ekonomide şahlanıyoruz, İşte efendim iki bin elli üç yılında ilk on ekonomisinden birisiyiz yalanlarına kanmasın. Bugün o darbeci dedikleri Sisi'nin ülkesi Mısır bile iki bin elli ve sonrasına ait projeksiyonlarda dünyanın ilk on ekonomisi arasında gösteriliyor. Türkiye hiç yok orada. Türkiye'nin nesi eksik peki? Hiçbir şey eksik değil. Sadece bir fazlalığı var. Bir yükü var. O da bu iktidarın bizatihi kendisi. Cumhuriyetle ve Türk'le, Türk milletiyle hesaplaşmak uğruna ülke ekonomisine pranga vurdular. Yerinden kıpırdayamıyor Türkiye. on milyondan fazla sığınmacının işgal ettiği, sığınmacılar yüzünden geleceğinde kaos ve iç savaş riski bulunan bir ülkeyle dünyanın ilk on ekonomi arasında girebilir miyiz? Mümkün değil. iki bin elli üç yılında Türkiye'deki Suriyelilerin sayısı tam otuz beş milyona yükselecek. Parametreler bunu gösteriyor. otuz beş milyon Suriyeli ile iki bin elli üç yılında siz dünyanın ilk on ekonomi arasına girebilir miyiz? Mümkün değil. Güneyinde sözde P K K P Y D terör devleti adım adım kuruluyor. Balkanlarda ve Doğu Akdeniz'de seyirci kalınan gelişmelerle beraber Türkiye'yi savaş riski beklerken ilk on ekonomi arasına girebilir miyiz biz? Mümkün değil. Bu gidişle bırakın iki bin elli üçü, iki bin yüz yirmi üç yılında bile dünyanın ilk yirmi ekonomi arasına girmek mucize. Olsa olsa adaletin, hukukun ve demokrasinin askıya alındığı bir ülke ancak dünyanın en on sefil ülkesi arasına girebilir. Bunu zaten bugün yaşıyoruz. Çarşıda, pazarda hayat pahalılığını hepimiz görüyoruz. Sizler de görüyorsunuz. Biz bu gidişatı değiştireceğiz. Türkiye iki bin elli yılında dünyanın ilk on ekonomisinden birisi yapabiliriz. yüz yıl önce başlayan kalkınma mucizesini yine gerçekleştirebiliriz. Bu mümkün. Türkiye'nin ekonomik potansiyeli fazlasıyla zaten var. Ancak ülkeye getirdikleri bu sistem yokluk ve fukaralık üzerine kurulu. Yoksullaştır ve kendine muhtaç et anlayışıyla yönetiliyoruz biz. on beş milyon kişinin sosyal yardıma muhtaç olduğu bir ülkenin bırakın dünyanın ilk on ekonomisine, ilk yirmi ekonomi arasına girmesi bile imkansız. Bu durumu değiştirmek Türk milletinin elinde. İyi ekonomi politikalarımızla ve projelerimizle bizler Türkiye'nin iki bin elli ve iki bin yetmiş yılında dünya ekonomisine imza atmasını başarabiliriz. Türk milleti bugün dünyanın coğrafi olarak tam da merkezinde yaşıyor. Türkiye'yi üç bin kilometre yarıçapında merkeze aldığınız zaman, yani çevresindeki ülkelerle bugünün rakamlarıyla yirmi üç trilyon dolarlık bir ticaret hacminin tam ortasında bulunuyor bu ülke. Biz bu dünyaya açılmak yerine onlara vatandaş karşılığında dört yüz bin dolara ev satmanın derdine düşmüşüz. O kadar ufalmış hesaplar. Oysa beton ekonomisini değil, üretimi ve ticareti merkeze alarak çok daha fazla, çok daha hızlı kalkınabilirdik biz. Kısa sürede Türkiye'nin Sümerbank, şeker ve demir çelik fabrikalarıyla bugüne taşıdığı o sanayi kültürünü ve Türk milletin müteşebbis ruhuyla dünyanın ilk on ekonomisine girebilmek Türk milliyetçilerin iktidarında bir hayal değil. Hepimizin önünde duran bir gerçek bu. Bu gerçeği hepimiz görmek zorundayız. Yoksa torunlarımız ve onların çocukları geleceğin efendisine değil, başka milletlerin hizmetkarına dönüşecek. Bu gidişatı değiştirmek hepimizin elinde. Karar sizin. Milletiyle beraber ilelebet muzaffer, iyi bir gelecek için biz buradayız. Karar sizin.